Arkadaşlar, bildiğiniz gibi mega kutular birkaç ay ya da günlüğüne falan geri gelebilir. Şu an balkonda çektiğim için bu videoyu bayağı ses geliyor. Normalde balkonda çekmiyorum. Hiç çekmedim sanırım. Ve mega kutuların geri gelmesine 3 dakika kaldı. O 3 dakikayı da YouTube'da yapmaya çalıştım. Hemen açtım. 2 dakika olmuş. En son Drago'yla videoda oynamıştım. Balkonda da bayağı şey şu an. Bir iki savaşa mesela girelim şimdi. Görevlerden. Drago'yla. Elmas kapmaca bir görev varmış. Zaten biz elmas kapmacadaydık. Balkon bayağı sıcak. Hava çünkü balkona girdiği için balkonun camı şu an açık. Zaten camdan da bayağı sıcaklık geldiği için şu an balkon en sıcak odalardan birisi. Şu an iyi ilerliyoruz. Ve arkadaşlar ilk açan kişilerden birisi olabiliriz oyunda eğer beklersek. Hani ulti boşa gitti. Arkadaşlar Bull'la bir taktik buldum. Bull şeyin ultisini boşa götürebiliyor. Eğer tam şey ulti kullanırken mesela Drago falan, bazı karakterlerde de belki olur. Bu videoda daha şimdi fark ettim bu özelliği. Bull bana yaptı çünkü. Böyle mesela Drago ultisini kullandığı anda siz de ultiye basarsanız Drago'nun ultisi iptal oluyor ve kolay öldürebiliyorsunuz. Ha, aksesuar almıştık biz en sonda videonun bir önceki. Unutmuşum. Aksesuarı kullandık da hiçbir işe yaramadı zaten. Emojisi de böyleydi falan. Bugün ikinci video. İki savaş değil. Lan keşke girmeseydim. Keşke girmeseydim. Şimdi geliyor çünkü. Lan 3 dakika oldu video. Eyvah. Neyse yine de ilk açanlardan birisi olacağız. Tabi dükkanda falan mı gelecek? Nereden gelecekse.
<laughs> Keşke girmeseydim. Girdiğime üzülüyorum yani. Çünkü mega kutuyu ilk açan kişi olmak benim hedefimdi. Tabii onu yapmak da çok zor. Günün yarısını Brawl Stars'ta geçirenler, şu an Brawl Stars oynayanlar. Bu 6 kişi bile zaten şu an Brawl Stars oynadığında. Ama biz hemen elmasları toplayalım. Aksesuardan şu an biraz rahatım. Hadi. Öldü o Mandy. Ama aksesuar basmaya gerek kalmadı. Hadi 10 saniye dayan. 8. Lan ölme ya. Neden ölüyorsun? Eşek sıpası. Tamam. Biz bayağı geriye kaçalım. 14 tane var şu an elimizde. Neyse, aksesuardan şanslıyız. Tamam. 3, 2, 1 ve 15 elmas hepsi de bendeyken bitti. Ve mega kutular geldi arkadaşlar. Yani gelmiş olması gerekiyor. Geldi. Video falan varmış. Yok, bunu izlemeyeceğim. Zaten kısıtlı falan diyor. YouTube'dan ayarlanan bir şey. He, ben de neden kapalı olduğunu bilmiyorum. Bir açmaya falan çalıştım da olmadı. Büyük ihtimalle dükkana geldi. Şurada Leon falan var. İsteyen olabilir. Çok düşük bir elmasa. Yani kendisinin yarısı kadar bir elmasa. Yeni bir şey göremiyorum ben şu an. Spor falan var. Aşağıdan araba falan çalıştırıyorlar. Bayağı ses geliyor. Geldi. Ve arkadaşlar mega kutular geri geldi. Acaba nereye geldi? Dükkanda bile yeni yazıp duruyor. Ya gelsin artık şu dükkana falan nereye gelecekse.
Ve arkadaşlar eskiden şurada tam şu DP katlayıcılar yazan yerin yanında şey vardı eskiden. Büyük kutu, mega kutu falan vardı. 80 elmasa mesela mega kutu açabiliyorduk. Bence onu star hediyelerini de yapmaları gerekiyorlardı ama yapmamışlar. Yapsalardı iyi olabilirdi. Çünkü şey işte yani konuşmayı unuttuğum için yine. Ben şu an sadece mega kutuları bekliyorum. Dükkana mı gelecek? Nereye gelecek bilmiyorum ama. Şu an çoğu kişi çevrimçi. Bakalım arkadaşlara. 5 saat 1 saat 561 gün önce Amber isimli birisi. Amber. Amber falan. Baran bir ay Berbar Baran yazıyor altında şeyde. O da eski okul arkadaşımdı. Logolar aynı. 500 gün önce. Ha, herkes oyuna gelmeye başladı. Bak bak şimdi gelecekler. Ya 80 gün oyun oynanmaz mı ya? 80 gün önce acaba ne yapıyordu? Aşamalı bile oynamış adam. Bak mesela 500 gün önce olanlar aşamalı zamanında olmadıkları için oynamamışlar hiç. Ha ben yani şu an tek beklediğim şey mega kutular. Ve şu an hala gelmediler. Savaşçılarda da bir şey yok. Kesin burada krediyle falan açılıyor da. Bak. Buraya birazdan gelecek. Bence buraya birazdan gelecek en başta. Mega kutu falan olacak. 1000 tane falan biriktirince bence mega kutu açabilirsin diyecek. Herkes de biriktirmek için canlı çıkaracak. 100 tane falan biriktirmek yeter ya. O kadar fazla çok abartı gibi oluyor. Ben zaten elmasa hemen 2 tane falan alırım. Kazanma serimiz 2. <laughs> Gelmiyor sanırım. Gelmiş olması lazım. Dükkana yeniden mi girelim?
Dükkanda da bir şey yok. Acaba nerede ya? Videoda mega kutu arıyoruz. Lan kupa yolunda bile bulamadığımıza göre acaba nerede bunlar? Eskiden buradan 10.000'e şey alabiliyorduk. Efsanevi star hediyesi değil de Stu alabiliyorduk. 9000'e Emz alabiliyorduk. 8000'e mi 9000'e mi ne? Ben hepsini almıştım. Aldıktan sonra da bunlar falan kaldırıldı. Onun yerine star hediyeleri geldiği için ondan sonra hep onlar olmaya başladı da. 15.000'i biz 40 yıl önce falan kastık da ben daha bu gizemli ben dün açtığımı hatırlıyorum. Dün. <laughs> 3000 kasılır mı lan bir git. O kasmadık. Bugün zaten 276 kupa Drago ile kastık. Ve artı ben ondan önce şey yaptım. Bugün Colt'u 500 kupa yaptım. 20 rütbe. Ha, dükkan sen de yeni yeni deyip duruyorsun. Yeni gelen hiçbir şey yok. Bak şuraya. Yeni gelen bir şey gören varsa. Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kod girsek onda da bir şey olmaz. Kod zaten ben bir sürü biliyorum. YouTuber'larda falan var. Sonra şeylerde var. Yani oyunda şey olanlarda falan var. Acaba bir tane kurucu vardı. Kurucu değil de. Oyunun şeyi işte. İsmini unuttum. Yönetici mi neydi? 11 dakika geçti lan hala gelmediler. Dani. <laughs> Yok. Neyse. Arkadaşlar mega kutular geri gelmiyor sanırım. Geldi de. Şu an ben göremiyorum. Belki birazdan gelirse görebilirim. Video bu kadardı. Görüşürüz. Lan kapatım.